Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Sevgilim diş hekiminde dişlerle ilgili ufak tefek tedavileri vardı. Onları yaptırıyor. Ben ise arabama geçtim ve bu videoyu çekmek istedim. Neden? Birincisi, Erdoğan seçimler on dört Mayıs'ta olacak dedi. on dört Mayıs'ta olacak dedi. Olacak dedi, evet. Onu anlatacağım. İkincisi, normalde pek çoğunuz biliyorsunuzdur. Hafta arası her gece saat sıfır ikide bir videom yayınlanır benim. Dün gece o videom yayınlanmadı. Merak edenler de olmuş, onu da söyleyeyim. Dün saat akşam üzeri dörtten itibaren canım hacı anneciğim rahatsızlandı. Gideyim gitmeyeyim, kız kardeşim orada Bahar'la ve Eskişehir'de Beyhan'la istişare ederken Bahar dedi ki abicim gelme. Bunlar normal şeyler. Önce bir doktora burada gidelim. Ondan sonra diye. Devlet hastanesine gittiler. Kırklareli'nde bizim özel hastanemiz yok zaten. Ee, ve e, hastanedeki doktorlar çok severler hacı anneciğimi. Benim hacı anneciğim çok neşeli bir insandır. Doktorlarla şakalaşır da orada. Evet, çok ilgilenmişler. Hem de olağanüstü ilgilenmişler. Ve baktıktan sonra demişler ki ya her şey çok güzel. Tansiyon on ikiye sekiz, mükemmel. Kalp ritim bozukluğu yok. Yani hiçbir problem yok bunlarda. Ama kan, e, kalp enzimleri yüksek çıktı. Oldukça yüksek çıktı. Acaba bir anjiyo yaptırsak mı diye düşün, söylemişler. Kız kardeşim beni aradı. E dedim Kırklareli'nde varsa anjiyo, annem de kabul ederse hemen. Birincisi Kırklareli'nde anjiyo imkanı yoktu. Neyse, Çerkezköy'de bir özel hastane bulduk. Orada anjiyo imkanı olduğunu söylediler. Ve canım anneciğimi ambulansla Çerkezköy'e götürdüler. Ama kendisiyle de konuştum bu arada. Sakın gelme oğlum dedi. Sakın gelme. Hele bir olsun, bir sabah olsun bakalım dedi. Gecenin şerrinden, gün, gecenin hayrından gündüzün şerri iyidir dedi. Bu saatte niye yola çıkıyorsun dedi. Çıkmama izin vermedi yola. Neyse, bu sabah kontroller yapıldı. Canım anneciğim anjiyoya da gerek görülmedi. Tekrar evine döndü. O nedenle dün gece video çekemedim. Şimdi gelelim ülkenin Cumhurbaşkanı'nın memleketi kendi babasının çiftliği zannetmesine. Canlarım, Türkiye Cumhuriyeti Devleti anayasal, demokratik, laik, sosyal hukuk devletidir. Bizim anayasamız var. Çok değişti evet, ama temeli bin dokuz yüz seksen üçte yapılan, yok seksen ikide yapılan Halk oylamasıyla kabul edilen, yani bir askeri darbe döneminde yapılan ama halkın yüzde doksan dördünün evet oyu verdiği bir anayasa ki o anayasanın pek çok maddesi antidemokratik olduğu halde, mesela YÖK'le ilgili bir maddesi antidemokratik olduğu halde, seçim barajı antidemokratik olduğu halde Erdoğan hükümetleri yirmi yıldır o anayasanın antidemokratik maddelerini kullanıyorlar. Çok memnunlar, çok seviyorlar o maddeleri kullanmayı. Bir şey dendiğinde e ama anayasa diyorlar. Ama işlerine geldiğinde anayasa diyorlar. Eğer işlerine gelmiyorsa anayasayı delmekten de hiç çekinmiyorlar. Anayasa umurlarında bile olmuyor. Canlarım, bu anayasanın yüz birinci maddesinin değişmediğini nihayet kabul etti Erdoğan. Neden? Zamanında seçim istemeyişinin sebebi anayasayı zorlamamakta aslında. Evet. Çünkü yüz birinci madde net. Efendim Mustafa Şentop dedi ki ya Mustafa Şentop ne derse desin ya. Ben Mustafa Şentop'u ciddiye bile almıyorum. Biz meclis başkanlarının siyasetin içine bu kadar daldıklarını hatırlamıyoruz. Bülent Arınç da siyasetçiydi ama adamın Allah'ı vardı yani. Kızabilirsiniz, ondan nefret edebilirsiniz. O sizin kişisel duygularınızdır. Onlara bir şey söyleyemem ben. Ama Bülent Arınç meclis başkanlığı yaptığında siyasetle bu kadar iç içe değildi. Cemil Çiçek de meclis başkanlığı yaptı. Cemil Çiçek de meclis başkanlığı yaparken siyasetle bu kadar iç içe değildi. O ikisinden sonraki meclis başkanları nedense siyaseti, daha doğrusu A K P'yi devletin, ülkenin, vatanın sahibi zannetmeye başladılar. Onlara da bu duyguyu Recep Tayyip Erdoğan al-, verdi, algılattı ve kabul ettirdi. Seçildik dedi ya. Seçildiysek bu devlet bizim. Hayır efendim. Ne demek seçilmek ya? Seçilmek sadece demokrasinin gereklerinden bir tanesidir. Seçildin de yargı seni onaylamasaydı, yani Yüksek Seçim Kurulu senin mazbatana, evet bu mazbatalara göre seçildiği doğrudur deyip onay vermeseydi mecliste yemin edebilir miydin? Edemezsin. E haliyle seçilmek tek başına yetmiyor canlarım. Ama bunlara göre seçilmiş olmak her şeye yeterli. Sandıktan çıktık. İyi de sandıktan her şey çıkıyor. Sandıktan çıkmayan mı kaldı artık? Oho, neler çıkıyor sandıktan neler. E ne yapacaklar onlar da kalkıp şimdi biz sandıktan çıktık deyip memleketin kendilerini sahibi mi zannedecekler? Böyle bir şey yok. Bir. Demek ki neyse bir şey ortaya çıktı. Zamanında yapılacak bir seçimde Erdoğan Aday olmayacak. Zaten olmayacaktı, ben söylüyordum. Olmayacak. Şimdi Erdoğan aday olacak mı ki seçimin tarihini kendi belirliyor? Gene olmayacak. Bakın bunu da üstüne basa basa söylüyorum. Bir defa seçtiği tarih on dört Mayıs acayip yanlış bir tarih. Çok kötü bir tarih. Geçtiğimiz günlerde yine tweet attım hatırlarsanız. on dört Mayıs'ın muhalefet partisinin partilerinin işine yarayacağını anlattım. Ne dedim? Yahu on dört Mayıs'ta yaklaşık, yani neredeyse hemen hemen yirmi sekiz yıllık bir tek parti iktidarı son buldu. Yani C H P iktidarı son buldu. Demokrat Parti iktidarı başladı. Demokrat Parti de zaten seçim çalışmalarında yeter söz milletindir diyordu. Yeter söz milletindir ne demek? E, Cumhuriyet buraya kadar. Bundan sonrası artık demokratik cumhuriyet olacak. Yani çok partili sistem. Yani sandıkta kazanan milletin temsilcisi olacak demekti. Demokrat Parti kazandı mı? on dört Mayıs'ta kazandı. Ama Demokrat Partisi muhalefet partisiydi. E şimdi yirmi senedir iktidarda olan bir parti on dört Mayıs'ı neden seçer? Aklı alan var mı bunu? E anlattım daha önce, değil mi, hatırlıyorsunuz? Yine bu şartlarda anlattım. Ama dedim bu altılı muhalefetin işine yarar ama on dört Mayıs seçim yapılabilecek bir tarih değildir. Anayasayı delmeye değmez. Niçin anayasayı delmeye değmez? E çünkü ana muhalefet partisi ve diğer ortakları, yani altılı masa, altı Nisan'dan önce yapılacak bir seçime evet meclise geliriz, oy birliğiyle kabul ederiz ve altı Nisan'dan önceki bir tarihte seçim yaparız dediler. Ben de destek verdim biliyorsunuz. Hatta ben şöyle bir şey de söyledim. altı Mayıs, altı Nisan'dan sonra yapılacak bir seçimde eğer ya da yapılacak bir seçim için e, meclisteki muhalefet partileri evet oyu verirlerse ben oyumu Recep Tayyip Erdoğan lehine kullanırım dedim. Dedim mi? Dedim. Ama ne zaman a, diğer altılı masadaki üç parti, iki parti daha doğrusu, ama orada Demokrat Parti'nin de milletvekili var. Değil mi? Saadet Parti'nin de galiba bir milletvekili var. Evet. Ee, Deva Partisi'nde bir milletvekili var. Mustafa Yeneroğlu. Gelecek Partisi'nin sanıyorum milletvekili yok. Öyle hatırlıyorum. Yanlış da hatırlayabilirim. Evet canlarım. Yani şimdi bu kadar gerçek ortadayken, yani altı Nisan'dan sonra on sekiz Haziran'a kadar arada yapılacak bir seçime muhalefit, muhalif milletvekillerinin oy vermeyeceği bu kadar net iken Erdoğan'ın on dört Mayıs'ta seçim yapılacak demesi seçim kararını ben alacağım demesiyle eşdeğerdir.
İyi de anayasanın yüz on altıncı maddesi de diyor ki Cumhurbaşkanı'nın seçimleri yenileme yetkisi vardır diyor. Ya bir an için seçimleri erken almanın ya da güncellemenin de yenileme olduğunu kabul edelim. Anayasaya aykırı. Evet aykırı. Anayasada güncelleme diye bir kelime yok. Yenileme diyor. Ama bir an için öyle olduğunu kabul edelim. Ancak aynı yüz on altıncı maddenin ikinci fıkrasında Erdoğan'ın seçimleri, yani Cumhurbaşkanı'nın seçimleri erkene alması halinde ya da yenilemesi halinde Cumhurbaşkanı eğer bunu ikinci döneminde yapmışsa seçimlere katılamayacağını söylüyor. Yine Mustafa Şentop diyebilir ki ama daha birinci dönem. Ya nasıl birinci dönem hala ya? Eğer birinci dönemse niye zorluyorsunuz o zaman on sekiz Haziran'da yapın seçimi. Erdoğan ona da katılsın. Madem anayasayı deleceksiniz o zaman delsin anayasayı. Ama çocuk oyuncağına çevirmeyin. Bu ülke ciddi bir devlettir. Bu ülke dünyada ağırlığı olan bir devlettir. Saygın, saygıdeğer bir devlettir. Her şeye rağmen saygın ve saygıdeğer bir devlettir. Bu devletin anayasasını delemezsiniz. Bu halk buna izin de vermez. Ya tabii isyan etmez. Elbette bizim alışkanlığımız yok öyle bir şeyde. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yurttaşları en azından şu andaki muhalefet partilerine oy vermeye artık kararlı olan seçmenler, yani her yüz seçmenden asgari yetmişi demokrasiyi içselleştirdi. Demokrasiyi benimsedi. Anayasaya uymak istiyor. O nedenle Erdoğan bu tarz hareketlere kalkışmamalı. Ha Erdoğan on dört Mayıs'ta seçim tarihi alacak ise, açıklayacak ise bunu, o zaman aday olmayacak yine. Yani aday olmamayı zaten kabullenmiş Erdoğan. Erdoğan belli ki milletvekili adayı olacak. Ve Erdoğan yine belli ki meclis toplandıktan sonra C H P, İYİ Parti ve H D P ile bir araya gelecek ve tabii diğer siyasi partilerden de milletvekilleri olacak bu sefer. Onlarla bir araya gelecek ve bugünkü bu ülke ekonomisini perişan eden, bizi de dünyaya rezil eden, skandal üstüne skandal üreten bu tek adam rejiminden vazgeçilecek. Eğer öyle bir şey yapacaksa on dört Mayıs'taki seçim çok doğaldır. Olabilir yani. Sakıncası yok. Yani Erdoğan'ın anayasaya delmediği ve anayasal hakkını kullandığı seçim ne zaman yapılırsa yapılsın benim açımdan hiç sakıncası olmayan bir seçimdir. O seçime büyük saygı duyarım canlarım. Ama öbür türlü yani ben on dört Mayıs'ta ülkeyi seçime götüreceğim ve kendim de aday olacağım derse Affetsin bizi. Affetsin. Yani var ya öyle kusura bakmayın ama lafları. Hem kusura bakmayın der, ondan sonra da insanlara <laughs> hakaret eder ya. Ben hayır, hakaret etmeyeceğim. Kusura bakmasın ama olmaz. Yani bu millet bunu kabul edemez. Kabullenemez. Canlarım, size bu sohbet videomun sonunda her zaman olduğu gibi aynı şeyi tavsiye edeceğim. Lütfen, lütfen canlarım, tahammüllü olunuz. Bırakınız. Erdoğan onu dedi, bunu dedi, şunu dedi, söyleyecek Erdoğan. Erdoğan siyaset yapıyor. Diğer siyasi partiler de söyleyecekler. Onlar da siyaset yapıyorlar. Bana göre onun da asla sıkıntısı, sakıncası yok, sıkıntısı yok. Burada sıkıntı üslupta, dilin çirkin kullanılmamasında. Evet, lütfen tahammülle bekleyin, enseyi karartmayın. Her şey çok güzel olacak. Ben buna eminim. Çok güzel bir Türkiye olacak. Ekonomide, siyasette, dış politikada, eğitimde, sanatta, sporda. Bakın lütfen not ediniz. Harika bir Türkiye'miz olacak. Potansiyelimiz var. Efendim, seçmenlerle işi karıştırmayalım. Bunlar, orası ayrı bir şey. Orası işin farklı bir tarafı. Ama bu ülkede, bu ülkeyi ayağa kaldıracak hem bürokratik, hem teknokrat, hem siyasi kadrolar olduğu gibi o yeni hükümete büyük güç ve destek verecek toplum da var. Merak etmeyin. Sizler varsınız ya. Allah Allah. Bu ülkede asgari yaşı on sekizin üzerinde asgari kırk milyon insan bu rejimle yürünmeyeceğini gördü artık. Bu rejimle ve bu iktidarla yürünmeyeceğini gördü. Onun için diyorum size ensenizi karartmayın. Her şey çok güzel olacak diye. Evet canlarım. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle, saygıyla hepinizin gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım. Hoşça kalın güzellerim.